Evet, şimdi brokoli tarifimize geçtik. Ee, brokolileri önce haşlayacağız. Sonra haşladıktan sonra bir küçük işimiz daha var. Bu pul biberi, tuzu falan da o zaman kullanacağız. Önce e, büyük büyük olacak şekilde e, buharda haşlama aparatının üstüne koyacağım. Kesmeye başlıyorum. Bunları böyle ne kadar büyük kesersek o kadar iyi. Haşladıktan sonra birazcık ezeceğiz bunları çünkü. Şimdi önce haşlama aparatımızın altını biraz suyla doldurduk. Brokolilerimizi diziyoruz. Şöyle da hepsi gayet güzel haşlanmış oluyor. Hatta bu tarif için çok yumuşak olmadan böyle hafif daha sertken alabiliriz oradan. Bunun Brokolilerimizi haşladık. Tepsimize dizdik. Şöyle bir cam kavanozla bastırıyoruz. Zaten ezilecek kıvamdalar. Biraz tuzumuzu ekledikten sonra zeytinyağı ve biber karışımını süreceğiz. Sonra üstlerine biraz parmesan ekliyorum.